Can bir dinleyicimizin bir sorusu var Şimdi bir hanım dinleyicimiz e, Annesi vefat etmiş Yakın bir zamanda ama Annesi biraz genç yaşta vefat etmiş Şimdi onu tabi kaybetmenin Acısı var e, Biraz patinaj yapmaya başlamış Biz diyor hani aile olarak diyor, Kimseye karışmayan diyor Bir zararımız olmayan Kanunsuz işler yapmayan Öyle yatlarmış katlarmış e, Büyük isteklerimiz olmayan Mütevazı bir aileydik Kimseye de bir zararımız yoktu diyor. Annemin vefatına çok üzülüyorum diyor. İsyan etmemeye çalışıyorum ama diyor bizim bu dünyaya fazla mı geldik acaba da Allahü Teala annemi yanına aldı bizim kimseye bir zararımız yoktu gibi bir şeye girmiş. Yani sıradan küçük şeylerde mutlu olan bir aile diyor. Bizim mutluluğumuz dünyaya fazla mı geldi acaba diye düşünüyorum diyor böyle bir patinajın içine girmiş günaha girer miyim diye de soruyor. Yok atlatır onu merak etme yalnız. Madalyonun öbür tarafına yani kitapları okursa mesela mektubat okunursa e, İslam kitap okunursa zamanla kalbine madalyonun öbür tarafı da hatırına gelir. Değil. Ulul Azm peygamber Musa Aleyhisselam. Ulul Azm peygamber. Yani şimdi biz mesela peygamberimizin varisi olan e, İslam alimlerinden İmam Rabbani, İmam Gazali, Mevlana Adı Bağdadi, Rahmetullah Ali Mecmain Hazretleri'nin, Hüseyin İlmi Efendi'nin Rahmetullah Ali yazıtlarından okuyarak ha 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 falan demeye çalışıyoruz. Şimdi bunlar varis bu bahsettiklerimiz. Peygamber'in varisi bunlar. Ya yani Musa Aleyhisselam <laughs> yani ulu lazım peygamber. Altı tane bunlar. Seçilmiş bunlar o zat bir gün onların yani ahirettekilerle görüşmesi problem değil. Adem Aleyhisselam'la görüşüyor. Ona arz ediyor efendim diyor siz bizim atamızdınız. E diyor meyveni yemeseydin ya Bu, burası diyor dünya meşakkatli, sıkıntılı, fani bir yer. Yemeseydin de buraya gelmeseydik. Biz de diyor böylece evlatlar olarak buraya gelmezdik. Orada <laughs> Bu cennette kalırdık. İşte sonra, işte bunu peygamberimiz anlatıyor ama. İşte ondan sonra Adem Aleyhisselam soruyor diyor ki sen yoktun o zaman diyor bu nereden öyle Tevrat'tan Tevrat kimin kelamı Allah Teala Allah Teala'nın kelamı ezeli ve ebedi mi evet benden önce var mıydı diyor Rabbimizin ke kelam tabii diyor evet. e diyor ben niye sorumlu tutuyorsun o <laughs> zaman <laughs> Cenab-ı Hak burası böyle yaratmış ve mesela İmam Rabbani Kusursun çok net anlatmış dünya sıkıntılı bir yer meşakkatli bir yer problemli bir yer çünkü burası imtihan yeri burası imtihan yeri Allah Teala bazı kullarına merhametle muamele eder. Mesela anne baba Müslüman çocuk işte dünyaya gelmiş altı aylık bir sene üç, ebiyatı, üç yaşında iki yaşında ahirete gidiyor. E şimdi evliya-i onlara kıpta ediyor. Ha işte dünya yüzü görmedi bile. Ya nesini görecek buranın tamam mı? Meşakkatli bir yer. İmtihanın altından kalkabilir mi kalkamaz mı? Ya kaybederse şimdi masum olarak gitti. Anne babadan bir olduğu için hiç bir problem yok. Direkt cennete. Değil mi? Hatta şefaat edecek. Hatta şefaat izni verecek Cenab-ı Hak onlara. E şimdi... Hatta ölürken bile aynı şekilde şey yaparmış. Şeyde şey de var. İslam ahlakının aklı, üçüncü kısmı. Ey yuhel Hatta mızrak değil mahallede de var. Sabilerin ölümü anlatılırken. Şimdi melek geliyor. E, ruhunu vermek istemiyor. Niye vermek istemiyor? Annesinin babasının işlediği günahlar gösteriliyor. Başlıyor ağlamıyor. Feryat ediyor. Ondan sonra ee, Annesinin suretinde gelirlermiş. Melek o surete gelirmiş. Bak diyor senin anne babanın günahlarında da Orada bile devreye giriyor affettiriyor. Bakıyor tertemiz gözüküyor. Ondan sonra cennette meyveler getirirmiş. O sevinirmiş. Ondan sonra böyle hani annenin kucağına atılır gibi atılırmış oraya atılır gibi atılır. Öbür tarafa geçti zaten aynı şekilde ebedi saadete Cennet, bahçesi. Cennet bahçesine gidiyor falan. E peki genç yaşta vefat eden, genç yaşta vefat eden, e, o da aynı şekilde ileride yaşasaydı, ileride yaşasaydı belki de başına büyük felaketler gelecekti. Onlara sabredemeyecekti, imanını kaybedecekti. Belli mi olur? Kim garanti edebilir? Çünkü kalbin dönmediğini Allah-u Teala rahmet eylesin abiler. Cahal ondayken hep anlatırlardı. Buyurdular ki peygamber Efendimiz, sık sık okurlarmış. Neyi? Allahümme ya muqallibel kulub tebbit kalbi ala dinik. Bunu sık okurlar tavsiye ederlermiş. Ey kalpleri bir halden bir hale çeviren Rabbim benim kalbim dininde sabit kıl demekmiş. Duanın anlamı meali itibariyle. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Hazreti Ayşe Validemiz sormuş. Ashab-ı da sormuşlar. Ya, Rabbi, ya Resulallah sen de kalbin değişmesinden endişe eder misin, korkar mısın? Buyuruyor ki, Rabbimin katabından, Rabbimin kudretinden, Mekri ilahiden. Mekri ilahiden beni kim garanti altına alabilir ki? Kim garanti altına alabilir ki? Yani Peygamber Efendimiz buyuruyor bunu. Eee? E? E, mekri ilahi olarak piyasada çok şey geçirenler. Olan bazı şeyler gözüküyor bazılarında. E ondan etrafında da bir sürü adam topluyor. Kendisi de topladıkları da toptan cehenneme gidiyor. E şimdi doğru yolda giderken giderken nefsi devreye bir girer. Hemen abi işitmiştim. 60 sene geri çekilir hiç müdahale etme bir girer. İmansız gönderir insanı buyurdular. E şimdi genç yaşında vefat etti annesi. Hani buyuruyorlar ki evet o kadar da olmaz ama otur oyna buyuruyorlar yani tamam mı? Hani birader bir şahsiyetleri evinde Değil. kaldırmış oyna otur oyna. İmanlı da gitti günaha da fazla bulaşmadı dünyanın zulmetinden meşakkatinden sıkıntısından da kurtuldu. Yani e, önüne çıkacak herhangi bir şeyde efendim çok zengin olacaktı şükredebilecek miydi? Çok büyük dert belaya müptela olacaktı sabredebilecek miydi? Değil mi? bunlar aynı şekilde e, büyükleri uzun uzun yazmışlar. Kurtuldu gitti diyoruz ya bazıları. <gülüyor> <gülüyor> dolayısıyla, <gülüyor> dolayısıyla ama efendim işte yaşasaydı falan o zaman nefsi, e, nefsimiz devreye girer. Cenab-ı Hak ezelde böyle takdir etmiş. Buna boyun büyüklükten başka çare yok hata imam ama bana ezel bir talebesini yazıyor. Onun emri buyuruyor. Sabretmekten ve yine orada sığınmaktan başka çaremiz yok, başka ilacı da yok. Başka ilaç da yok. Peki şimdi ağlaması sızlaması annesine fayda getirir mi? Hayır. Bir, iskatını yapacak. iki. madem kendisini çok seviyor... E, bir Fatih üç ihlas sokusun. Bu rahatlatır. İstiğfara devam etsin. La havle devam etsin. La havle devam etsin. Çünkü nefsiyle baş başa kalırsa... ...kendi ifadesi, ifade ettiği gibi... ...isyan da eder o. İsyan da eder. Hani biz diyet diye süt diye karışmıyorduk falan. Bu dünya bize çok mu geldi? Ne yapacaksın ya? Hep senin olsa ne olacak? Sen olsan olacak. Ya ben Fatih'te oturdum. Fatih'te Yavuz Selim Camii'nin yanında yakınındaydım. Ya gün evet, de çıktığımız zaman Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri'nin kabrini görüyorduk. Bu zat buyuruyor ki dünya haritasını önüne koymuşlar. Bakmış bir kişiye çok ama demiş iki kişiye de az. <laughs> ya orada yatıyor. Tamam yatıyor. <laughs> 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 ya bir kişiye çok ama demiş iki kişiye de az. Geç yani Yavuz Sultan Selim Han sahip olduğu şey, tamam hükümdardı arazi, o kadar geniş değil. Süleyman Aleyhisselam, peygamber bu saat. Çünkü dünyaya. Dünyanın hepsine, sadece dünyaya da değil. allah Teala'dan öyle bir şey istiyor ki, yani bana öyle bir saltanat ver ki kimseye vermediği bir saltanat olsun. Allah-u Teala da verdi. Dünyanın tamamı emrine girdi. Cinler emrindeydi, onlara kaleler falan yaptırıyordu. Çünkü onlar o konuda çok maharetliler. Eee yani hangi şey olursa olsun işte hatta bazen diyorlar işte efendim inkaların bilmem işte o dönemlerde yazdığı yazılar değil. <laughs> Bunlar boş durmasın diye, boş durmasın diye Süleyman Sen de on sayıda iş veriyor. Ateşten yaratılmış ya. Hatta Ebu Suud Efendi'nin şeyde var. Eyüp Sultan, ve giderken Edirne kapıda. Edine. Eee oradaki işte eee o kaldığı eee kendi şey, kullandığı bina soru sormak için cinler de gelirlermiş. Cinler de gelir fakat uslu durmuyorlar. O duvarlar böyle şey yapıyorlarmış. Hatta Cumhuriyet kurulduktan sonra o Cumhuriyetin yetkililerinden birisi gelmiş bakmış bunlar ne demiş falan. Eee işte demiş cinler gelirmiş böyle yaparmış bunları şey yapın, demiş. Eee çünkü İslamiyeti yasak ettiler ya. E, demiş bunları hatırlarlar Müslüman olurlar falan filan diyor. onların üstüne sıvattırmışlar tamam mı? Evet. E, dolayısıyla cinler emrinde sadece cinler mi? Hayvanların hepsi emrinde. Hayvanların hepsi emrinde. Dillerini anlıyor hepsinin. Karıncanın da aynı şey düdüt kuşunun da e, bir mesele benim böyle şey yaparken, okurken hep o hatırıma geliyor. Bütün kuşları çağırmışlar, falan düdüt kuş gelmiyor. Tekrar gönderi git diyor bir emrim diyor gelsin falan. E, diyor ki ben gelmeyeceğim. Kanatlarını yollarım. Söyle ona diyor. Ben de diyor onu sarayın tepesine geçir. Ve Kuyucu sen ne kadar bir şey hep şaşırmış. Git demiş, nasıl geçecek bir saray benim başıma. Demiş vakıf toprağından götürür sarayın tepesine koyarım. da bir saray iflah olmaz o da <laughs> Yani bütün hayvanlar tabiat kuvvetleri de emrine verildi. Ama bir gün böyle herkese izin vermiş. Kimse girmesin içeriye Tek başına oturuyor. Bakmış bir tanesi böyle temiz giyimli. Birisi süzülüp giriyor içeriye. Allah Allah diyor, ben diyor tembih ettim kimse girmesin diye ama gelene diyor ki sen nasıl girdin diyor ben girmesin dedim. Biz diyor bir, girme, bir yere girmek için kimseden izin almayız, anlattık bir melek bu. Diyor ki bazı ne? Diyor, ölüm meleğim ziyarete geldin değil mi? Yo diyor. <laughs> İşimi yapmaya geldim. <laughs> Emaneti almaya geldim. Ya diyor tam dinlenecektim. La Rahat hepittin ya diyor, ey Allahü Teala'nın peygamberi burada rahatlık yok hiç onlar ışıldırmıyor. Dolayısıyla efendim, dolayısıyla yani üzülmesin. Annesine dua etsin, kendine de dua etsin, istiğfara devam etsin. Ee, ve bu hal annesinin lehine annesinin lehine. O hadi yani efendim işte villası las vardı, arabası bir nefsi bırakıp bırakıp gidiyor. Hiçbir şey kalmıyor. Allah Teala kimseye muhtaç etmesin. Ee, kimsenin et, süt, etlisine, sütlüsüne de karışmayı aynı şekilde onu da etmesin. Ee, huzurlu bir şekilde yaşayıp imanlı olarak buradan gitmeye bakmak lazım. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Biz teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.